Hepinize merhaba arkadaşlar. Size çok korkunç bir şey söyleyeceğim. <coughs> Ee, az önce gül gibi video çektim. Gül gibi. Ve bir baktım F sekize basıyorum, kayıt açılmıyor. Hiç modumda değilim. Buna doksan R C verebilecek var mı? R C'yi kim kaybetmişse kim sana versin. Kambura bak. Sen kim adamcı? Sen. Oğlum ne diyor lan bu? Arkadaşlar ben de pro olduğum için yani çok efsane oynadığım için kesinlikle zaten beni bilen bilir ne kadar pro oynadığımı. Az önceki el full öldüm. dört kill aldım, dördünde de öldüm. Bu yolu da böyle çekinin anasına selam söylüyorum. A iki Melih. Hilenin Hilenin anasını s- Bak bak tipe bak. <clears throat> Arkadaşlar ben diyorum ki yeni bir karara başvurdum. <clears throat> ee, Craft Rush hesabımı satışa koydum. doksan R C karşılığında hesap satıyoruz. doksan R C'si olan verir. Olmayan vermez. <clears throat> Bu arada az önce osurdum yani. Kimse sıçmasın. Pikmilik yapma. Ya A iki bir siktir git. <laughs> Ya ben birisine yalattıracağım tokadı şimdi. <coughs> Oha, sokakta ne oluyor biliyor musunuz mu arkadaşlar? Hiçbir şey olmuyor.
Gel buraya gel gel. Gel el habibi. Aa, abi akılda ne bounty. Bak bak kafaya bak, öyle bir kafa mı var? Good. Böyle büyük olmaz ya yani anladık botsunuz da. Bu kadar da değil. Eee Zumbar? Zumbar sen mal mısın amına? Ananı sikeceğim bak senin. Ben seni hoplatacağım. Böyle tüm takımı hoplatırlar. Adımı araya alır, öyle zoturdatırlar. Gülüm. Ayağınızı denk alın, söyleyeyim. Orospu. Senin ananı an, ananı bir şey diyeceğim. Ama yani burada bir şey derim normalde. Çok hatta baya baya bir şey derim. Ağır konuşurum ama burada e, bazı e, arkadaşlarımız var. üç yaşında. Onlar biliyorlar zaten kendilerini. E bitti ama. <laughs> Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler geliyorlar ya. Oh! Ananı sikeyim. Senin onunun amına Ay, takıma info veriyoruz. Takım bir boka yaramadığı için info da kabul etmiyorlar. Ya şimdi ben bu takıma nasıl güveniyorum abi? Gibi takım yani.
Oha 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 oha, o ne? O ne birader? Bana onun bir açıklamasını sun hemen. O ne? Bak e, Berat Kanadalı. Bu videoyu izliyorsan bana açıkla. O ne kardeşim? O ne? O ne birader? O ne birader? Anladık yani. Makro, makrosunu da hocam bu. Yani gözümüze sokma. Ya bak Tower Love otuz bir otuz bir çıkmış oyundan neden? Bu. Oo, Berat abim iki adam almış. Berat abim yatmış aşağı. Senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim. sekize altı ya. sekiz. Ben bu maçı arkadaşlar maç bitti görüyorsunuz. sekiz öldürme iki kırma. Görüyorsunuz. Lan bu nasıl aldı? Hmm. Tamam video başladım. Bazen başlamıyor ya. Bunu söylettiriyor. Yani ya. Anlatayım ben size. Çok kısa tutacağım. Öldüğüm an alt F dört. Bu kadar. Şaka lan şaka. Biz öyle adam mıyız? Baba.
Ya hadi alın be botlar. Hop. Kim var? Prim Por Poşiye. Bir de Daku. otuz bir mi? Evet bende. Hoppa. Yeni başladım da sorun olur mu? Sorun olur mu? Arkadaş, arkadaşlar ya arkadaşlar ya ya arkadaşlar ya sorun olmaz değil mi arkadaşlar arkadaşlar değil mi arkadaşlar? Sorun olmaz değil mi arkadaşlar ya arkadaşlar olduğunuz için arkadaşlar ya arkadaşlar arkadaşlar sizin ben olma beyninizi yok bir şey arkadaşlar ya arkadaşlar ya arkadaşlar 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 kere arkadaşlar çarpı arkadaşlar evet arkadaşlar evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar işte ondan sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar. Ah! <laughs> İçim acıyor. Her arkadaşlar dediğimde otuz bir otuz bir kim var? otuz bir mi? Apple. Ya of ya arkadaşlar ya. Ne kadar üzüldüm bilemezsiniz arkadaşlar. Abi ben mal mıyım? Artan bu anda biri gelip beni arkalayıp öldürürse ona bir girişim olur. Akomta ehabibu. Ahabubu. La habibi insene aşağı. Ya bot bu çocuk. Ya hadi hadi. Ha, orada mı duracak şimdi cidden? Tamam. Buradayım. Buraya gel. İpne.
<laughs> Siktir git. Hadi bakayım. Abi midem çok kötü. Harbi diyorum, midem fena kötü. Gözlerim ağrıyor ve boku yiyeceğim galiba. Midem çok... Arkadaşlar midem çok hassas. Lütfen bana o... Oo. <laughs> İnşallah arkadaş sesin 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 sesi sesi gelmiyordur. Şivay çıkıyor. Duo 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 duo. Ey yo, ey yo, ey oh my. I ya ra p b b iki d k b k m n O I love you up and out e two I. Siktir et. Ya otur. Birinize sıçacağım lan. İkinizin de amına koyacağım be. Lan ipler geliyor. İpne. Hani bir karında o zaman görüşeceğiz. Lan orospu. İşte. İkisini de alıyordum normalde, elimden kaydılar. Ya neredesiniz abi ya? Ya neredesiniz? Geliyor.
Ya az biz de atak yapalım ya. Değil mi? Aha. Uy, baskına gidiyoruz. otuz bir baskını. Smash shut the fuck up. I will fucking up. I fucking up. Orospu. Onun ananı sikerim. Sikerim. Aga biz bu osurukları alamayız. Bak video yine çok uzun sürdü ya. Ay hiç sevmem şöyle uzun salak videoları. Ya gelsene ortaya. Helal lan. Siktir git. Oha, on ne ağzını kırayım. O zaman evet arkadaşlar, yine bir e, oyunun sonundayız. Bedwars bölümünün sonundayız. Bu arada şu e, Infinity Empire lonca ben, benim loncam değil. Boşuna gelmeyin yani. Benim loncam değil. E, yani boklu eller de geçirdik, kambur eller de geçirdik. O zaman sizleri se sizleri seviyorum. Görüşürüz ve <gasps> bay bay.